Elindeki palayla yaralamaya çalışma esnasında babamı garaja sokup öldürme teşebbüsünde bulunmak istedi. Olay esnasında abim orada bulunduğu için kendisine müdahalede bulundu. Ancak evimizin karşı taraftan görüntü olmadığı için o kısmı gözükmediğinden dolayı evimize palayla saldırıp abimin kolundan yaralandı. Tendonları koptu. Aile olarak korku içerisindeyiz. Devlet büyüklerimizin bu konuyla ilgilenmesini istiyoruz. Can güvenliğimiz tehlike altında. Babamın sinirleri kopmuş. Şu kısımdan darbe aldı. Palayla saldırdı. O sırada abim o saldırdığını gördüğü için müdahale etti. Babamı evin içine soktu ama ona rağmen evimizin içine girip abimi de yaraladı kolundan. Onun da kolunda sinirleri, tendonları koptu. Eşlerimiz psikolojik olarak zedelendi. Çocuklarım, yeğenlerimin gözü önünde oldu bu olay. Ben olayı duyduğumda iş yerindeydim. Sonradan geldiğimde babamla abimi hastaneye kaldırdıklarını öğrendim.
Eşlerimize tehditte bulunmuşlar, sizleri keseceğim gibisinden imalarda bulunmuşlar.
Benim oğlum yanında kalan o.
Ya bir de o ötekilerden bir çocuklar varsa.
Abi biz gidiyoruz skuterla, gel. Bekle bekle bin. Abi, ben
gelemem burada.